Arkadaşlar.
Herkese merhaba arkadaşlar.
Bugün sizlerle Ninja Taycon oynuyoruz. Kendimiz bir ev yapacağız, bir yer yapacağız ve onu geliştireceğiz arkadaşlar. İlk parayı ben alıyorum. Aldım.
Kanka bak, iki kere basınca takla atıyorsun.
Neye?
İki kere zıplama butonuna üstüne bas, takla atıyorsun.
Aa! Süper. Kanka şimdi ben para çektim, ne yapayım?
Dur kanka, ben paramı çekeyim bir dakika. Bak kanka, buradaki yerleri alacaksın.
Aldım şurayı. Ha.
Paran e, sağ üst köşede üç noktanın orada yazıyor.
Tamam, üç yüz otuz beş param var. Şunu da alalım.
Benim bin beş yüz var.
Şunu alamayız.
Dur biriktir biriktir şuradakileri alacaksın.
Gel paracık. Arkadaşlar bu arada e, şey kankam orada. Yani şurada tam olarak. Ne oluyor be?
Yan yana kiraladık.
Ne oldu lan? Arkadaşlar sesini kapatayım ya oyunu.
Kapat.
Aynen kapattım. Şimdi şurada kaç paramız birikmiş? beş, üç yüz elli, dört yüz yirmi olmuş.
Dur ben de kapatayım.
Aldık bunu.
O zaten kapalı benimki.
Takla atalım. Huu. Şimdi bu kaçmış abi?
Paraları toplayayım.
Alalım.
Sürekli para topluyorum ya.
Evet arkadaşlar. Ee, yani birinci videomuza kanka e, şey sekiz like geldi herhalde. elli dört de izlenme geldi. O yüzden biz Roblox'un serisini yapacağız değil mi kanka?
Aynen. Çünkü biz de eğleniyoruz. Güzel oluyor Roblox.
Aynen.
Yani inşallah siz de eğleniyorsunuzdur bizimle beraber diye düşünüyoruz.
Şu ne be? Kanka senin senin yer yanıyor mu? Ne oluyor? Senin yerin bir yanı.
Ne?
Senin yerin bir yanı yanıyor mu lan? Ne oluyor abi ya? Şuraya arkadaşlar, şuraya.
Bilmiyorum, bir şey oluyor cidden.
Dikkatli bakın arkadaşlar şuraya. Ha gördün.
Bilmiyorum.
Oha! O ne lan?
Orada bir şey oluyor şu anda da anlayamadım.
Oha!
Ben, ben sadece para topluyorum şu anda.
Bin... Arkadaşlar biriksin öyle alalım paramız ya.
Aynen, biraz biriksin. Dur şunu da çekeyim şunu. Biriksin.
bin dört yüz on, bin dört yüz otuz, bin dört.
Şöyle dolaşalım bakalım. Yanına geleyim komşu.
Gel komşum benim, komşum.
Hoplaya zıplaya geleceğim şimdi bak. Takla ata ata geliyorum. Dur.
<laughs> Gel. Kanka şurayı alayım değil mi? Şurayı da alayım.
Al al hepsini biriktir al sonra. Bak benimkini aldım ben bir sürü. Böyle yapınca daha fazla para kazanıyorsun.
Oo. bin iki yüz tut ver. Heh. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. Küçükten büyüğe doğru sıralanmış burada.
Aynen öyle.
Kanka ben bu oyunu sevdim. Hem Roblox'u efsane sevdim. Lan öldürüyor ya bize. Ama ya ben senin... Ama ya.
Ben yaşıyorum.
Aa.
Ya beni öldürdü.
Ben tekrar...
Tam paraya gidiyordum, öldürdü.
Ben tekrar aynı yerde doğdum. Ballıyım, şanslıyım.
Tabii öyle oluyor ki kanka.
Ben de tek ben şanslıyım sandım. <laughs> Tek ben şanslıyım sandım ya. Ne şanslıyım sandım var ya.
Bu sevinç fazla uzun sürmedi.
Buraya ooo. Ne oldu be bura? Buraya da mı koyacağım?
Of, ulti. Ulti ne ya? Şöyle bir şey attım oraya da.
<laughs> Ult.
Ne olduğunu da bilmiyorum şahsen.
Şuraya alayım ben bir.
Şu kasamızdan toplayalım.
Kanka komşum yanıma gel. Oha ne yapmış be o? Komşum yanıma gel. Bayağı yapmışsın.
Dur komşu. Katana kılıcı alacağım.
O e ama yani.
Katana. Katana kılıcı. Katana.
Katana katana.
Çok tuhaf bir isim. Katana.
Paralarımız birikiyor.
Aa, beş binmiş.
Canca.
Aa,
Canca.
kazık yiyoruz ya.
<laughs> Kazık yiyor ya.
Bu ne? Tuhaf bir şey oldu şu an.
on beş bin liramızı aldık abi biz.
Aa, vallahi çok sevdim ben bunu.
Oo, beş bin dolar mı?
Ben şu an üç bin oldu. Anne katana, katana, katana kılıcı çok pahalı.
Kılıncı. <laughs>
Katana.
Gelsin paralar. Benimse paralar.
Şu an dört bin benim.
Ben üç binim. Gel abi paraları basıyoruz ya.
beş bin yüz otuz beş. Hadi katanayı da alalım.
Bende daha üç bin altı yüz otuz ya.
Katanamı da aldım işte.
Ya ama katanasını almış ya. Bizde daha şey yok ya.
Yanına geleyim mi?
Gel komşum, gel komşum.
<laughs>
Komşularımı çok severim ben, küçük komşu.
Ben geliyorum komşu.
Komşum. Şimdi al, alalım ya. Yok. Hatta bin olsun alalım al.
Komşu, komşu, komşu.
Ya bak seni alırsan döverim bak.
Ya alamıyorum ki. İstesem de alamam.
Tamam aferin.
Yani bak almaya çalışayım alamıyorum. Sen alabilirsin sadece. Kanka şurayı da alsana, çift e, şey koyarsın. Duvar gibi bir şey oluyor.
Nereye?
Şuraya olduğum yere.
Sen nereye gittin?
Ya gel gel.
Ha.
Takla atın. Burayı da al. Orası iyi yani, ben oradan şey yapayım.
Oo. Oo.
Kanka.
Ha.
Kılıça bakar mısın? Ya ben buna beş bin liraya geçmiş.
beş bin lira. Lan kim vuruyor?
<laughs>
Ya ama abi ya. Abi haksızlık. Ya manyak ya.
İyi çalışıyormuş var ya, iyiymiş.
Para yerim nerede benim?
Bu da Filiz'im.
Allah artık giremezsin. Aa çıkamaz mısın? Giremez misin?
Bu da Filiz'im. Bu da Filiz'im.
Aldık arkadaşlar. iki bin lira aldık. iki bin. Lan ya bak ama bak yani artık yani artık seni var ya yani.
<laughs> Ben gidince gidemiyorum. Dur kendimi resetleyeceğim.
Kendisi. Allah öldü. Lazerden geçti. Lazerden geçti. <laughs>
Oha sekiz bin lira gitmiş. dokuz bin. Oha.
Oha dokuz bin mi?
Wow, o mentor hep.
Bizde de biriksin be.
Aga be. Buranın hepsini.
Oo.
Bunların hepsini alıyorum şu an.
Gel gel gelsin paralar. on dokuz. Abi o. Aldık paralar. Gelsin paralar.
Para para para.
Aldım şu katana yerine.
Buraya da gelemez. Ha ha ha.
Ben niye alamıyorum? Aa dört bin liram varmış çünkü.
Öf, şimdi bir de on bin lira mı biriktireceğim ya?
Arkadaşlar ee, on dakika olsun kapatalım ya da
Durduralım bir. Durdur.
arkadaşlar bir durduralım, hemen geliyoruz. Evet arkadaşlar bir kılıç aldım. Şimdi arkadaşlar ee, bu videoyu burada bitirelim arkadaşlar. Bu serinin gelmesini istiyorsanız like atmayı, abone olmayı unutmayın. Güle güle, bay bay arkadaşlar.